Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Temel Bilgi Teknolojileri dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde Windows 10 konusuna bir giriş yapacağız. Bu bağlamda sürücü, klasör ve dosya kavramlarına, Windows 10'un kişiselleştirme özelliğine ve temel bileşenlerinden biri olan masaüstüne değineceğiz. Sürücü ve klasör kavramlarını şöyle ifade edebiliriz ki, sürücü bilgisayar sistemi üzerinde veri saklamak için kullanılan yapılardır. Bilgisayarda çalışan sabit disk sürücüsü, CD sürücüsü, disket sürücüsü ki bu kavram çok eski, bu tür sürücüler bulunmakta ve her bir sürücü için C, D, E gibi harflerle adlandırılmaktadır. Sabit diskler için sürücü harfi standart varsayılan olarak C harfiyle gösterilir. Klasör ise disk üzerindeki dosyaları ve alt klasörlerin organize edilmesinde kullanılan yapılardır. Bir klasöre birden fazla dosya veya alt klasör açılabilir, oluşturulabilir. Peki dosya? Dosya bilgisayarda bilgilerin saklandığı belgelerdir. Bazen veri dosyası olabildikleri gibi bazen de bizim kurmuş olduğumuz yazılımlara ait program dosyaları mevcuttur. Aslında Windows ilk çıkış noktası olan masaüstü kavramında bu klasör dosya yapısında yine geleneksel bir çalışma ofisinden esinlenerek hazırlamıştır. Şu anda şekilde de gördüğünüz üzere sürücü bir ana dizin görevini görür. Bunun altında dosya olabildiği gibi klasörler de olabilir. Her bir klasörün altında yine dosyalar olabildiği gibi alt klasörler oluşturulup onların altında dosyalar barındırılabilir. Windows dediğimiz işletim sistemi Microsoft tarafından Apple firmasının grafik tabanlı Macintosh makinalarına rakip olarak piyasaya sürülen görsel arayüzlü bir işletim sistemidir. Aslında 1990 yılında 3. sürümü çıkarılmış, sonrasında Windows 3.1, sonrasında Windows 3.1.1 kullanıma sunulmuştur. Daha önce de bahsettiğimiz gibi 1995 yılında Windows 4, sonrasında Windows 95 piyasaya çıkmıştır. Ardından sırasıyla Windows 98, Windows Millennium, Windows 2000, Windows NT şeklinde piyasaya sürülen Windows işletim sistemi sonrasında XP, Vista ve 7 ve 8 adlarıyla piyasaya sürülmüştür. 2013 yılında Windows 8.1 ve son olarak da şu andaki dersimizin konusu olan Windows 10 piyasaya sürülmüştür. Ayrıca Microsoft Windows 8 sürümünden itibaren tabletlerde de yer almış oldu. Bir işletim sisteminin grafiksel olması genellikle fare gibi bir aygıtla ekrandaki simgelerin kullanılmasına imkan vermesiyle ilgili olarak değerlendirilmektedir. Windows 10 hangi özelliklere sahip? En önemlisi dokunmatik ekran desteği sunması. Windows 10 ile gelen en büyük yenilik aslında bu yeni tasarlanan arayüzdür. İşletim sistemlerini tablet modunda görüntülemek için aslında Windows 10'un sağ alt köşesinde, ekranın sağ alt köşesinde yer alan bildirimler düğmesine tıklanır ve orada açılan panelden tablet modu seçilir. O minvalde hemen bu sağda görmüş olduğunuz tablet modu görünümünü elde etmiş olursunuz. Windows 10 arayüzünde, yani Windows 10 işletim sisteminde klasik bir arayüz tercih edilmiştir. Hatta Windows 8'de yer alan canlı kutucuk diye adlandırılan bileşenler başlat menüsüne yerleştirilmiştir. Bu canlı kutucuklar simgelerle aynı işlevi yapabiliyorken aynı zamanda e-posta, hava durumu gibi anlık bilgileri de bizlere sunmaktadır. Windows 10'un başlangıç menüsündeki canlı kutucuklarda sosyal platform güncellemeleri, uygulama bildirimleri, yeni e-postalar, takvim hatırlatmaları gibi uygulamalar bulunmaktadır. Aslında biz bir tablet ve mobil işletim sistemi olarak da değerlendirdiğimiz için telefonlarınızda kullanmış olduğunuz uygulamaların benzerleri ve aynı uyarı biçimleri Windows 10'da da görülmektedir. Bu kutucuklar aynı zamanda kişiselleştirilebilir. Dikkat ederseniz ekranda da zaten bu kutucuklara örnek olarak göreceğiniz bir takım bileşenler mevcut. Windows 10'da başlat menüsünü açmanın birçok yolu var. Klavyedeki bu klasik Windows işareti var ya, ona basarak da açabilirken ekranın sol alt köşesinde bir tıklama marifetiyle başlat menüsünün açıldığını görebilirsiniz. Windows işletim, yani 10 işletim sisteminde eski sürümlerde yer almayan bir de zaman çizelgesi görünümü mevcuttur.
Ayrıca görev görünümü olarak da adlandırılan bu görünüme geçmek için yine klavyeden Windows logo tuşuyla beraber Tab tuşu kullanılmalı. Ya da görev çubuğunda yer alan görev görünümü düğmesine de basılmalıdır. Ben hızlıca ne var burada onu özetleyeyim. Yeni masaüstü ekranları oluşturabilirsiniz. Açık olan uygulamalar arasında daha kolay geçiş yapabilirsiniz. Sağ tarafta bulunan zaman çizelgesi sayesinde daha önce kullanılan belgelere tarih sıralı erişebilirsiniz. Şu anda ekranda zaman çizelgesi görünümüyle ilgili bir örnek görmektesiniz. Bir de Microsoft Store, yani mağaza, bu uygulamalar hani Windows 10'un masaüstü işletim sisteminden çok mobil bir işletim sistemi olarak anılmasının en büyük sebeplerinden biri de aslında bu mağazayı sunmasıdır. Biz nasıl ki cep telefonlarımıza mağazalardan uygulama indiriyoruz, yine uygulamalar Microsoft Store üzerinden indirilebilir. Bu da Windows'un, yani bu uygulama mağazasının bir ekran görüntüsü olarak değerlendirilebilir. Ekran kilidi ve resimli parola da yine Windows 10'un getirdiği yeniliklerden biridir. Bazen telefonlarımızda hani resmin belli noktalarına tıklayarak şifre belirleriz ya, işte o özellik Windows 10'la beraber yine Windows kurulu aygıtlarda da kullanılabilir hale gelmiştir. Windows 10'un bir özelliği de aygıt uyumluluğu. Bu işletim sistemi masaüstü bilgisayarların yanı sıra mobil aygıtlarda da kullanılabilecek şekilde tasarlanmıştır. Windows 10 kullanıcı arayüzü kullanıldığı aygıtın ekran boyutlarına göre otomatik olarak ayarlanır. Örneğin sol tarafta bir masaüstü, klasik bir kişisel bilgisayar, sağ tarafta da bir tablet görünümünde nasıl da ekran boyutlarına göre düzenlendiğini görebilirsiniz. Tabii Windows 10'un diğer işletim sistemlerinde de olduğu gibi kişiselleştirme imkanı bulunmaktadır. Masaüstü arka plan resmi, başlangıç ekran rengi, uygulama sesleri gibi birçok özellik aslında sizlerin isteğine göre değerlendirilebilir. Bunun için başlat menüsünün sol alt köşesinde yer alan ayarlar düğmesi Windows ayarlar penceresinin açılması için kullanılır. Peki ne yapacağız biz bu ayarlarda? Burada işte bir takım kişiselleştirmeler yapabiliriz kendi zevkimize ve tercihimize göre. Diğer işletim sistemlerinde de olduğu gibi Windows 10'un da en önemli bileşeni masaüstüdür. Masaüstü ekranında en çok simgelere dikkat çekeriz. Masaüstündeki bu simgeler, ki bunlar aynı zamanda ikon olarak adlandırılır, dosya, klasör ve kısa yolları temsil eden küçük resimler olduğunu görebilirsiniz.
Bilgisayarlar kullanılırken herhangi bir ekrandan masaüstü görünümüne dönmek için bir kısa yol sağlarlar. Bu aslında görev çubuğunun sağ alt köşesindeki kutucuğa tıklamak veya Windows logo tuşuyla beraber D, aslında D desktop'ın kısaltılmışı, Windows tuşuyla beraber D tuş bileşenlerini kullanarak masaüstü görünümüne doğrudan dönebilirsiniz. Bütün masaüstlerinde ortak olan öğeler ve bölümler vardır. Bunlardan en önemlisi görev çubuğudur ki burada başlangıç ekranı düğmesi, program veya uygulama simgeleri, tarih, saat bilgileri, bildirim simgeleri, açık olan ve çalışan dosya, program vesaire uygulamaların bulunduğu bölümdür. Görev çubuğunun konumunu kullanıcı istediği şekilde değiştirilebilir. Bunu nasıl yapacak? Bunu görev çubuğunun sağ tuş menüsünden görev çubuğunun kilidini kaldırdıktan sonra herhangi bir boş alanda fare ile tutup sürükleyerek istediği yere taşıyabilir. Bu örnek bir görev çubuğu görüntüsünü görebilirsiniz. Bir diğer bileşen ise bilgisayar penceresidir. Ki bu bilgisayar penceresi dosya gezgini olarak da isimlendirdiğimiz bu bilgisayar penceresi sabit disk, disket sürücü, CD sürücüleri ya da flash bellek gibi diğer saklama ünitelerini görebilmemizi sağlayan bir yapıdır. Ana hatlarıyla 9 bölümden oluşuyor. Aslında bu işaretlediğimiz sol bölme, geri, ileri ve yukarı düğmeleri, şerit, adres çubuğu, dosya listesi, sütun başlıkları, arama kutusu, durum çubuğu, ayrıntılar veya ön izleme bölmesi, bunlar ana bileşenlerimiz. Aslında bu bir numarada gösterdiğimiz bölüm, sol bölme dediğimiz az önce bahsettiğim ana sürücüleri ve onlara ait dosyaların gösterildiği bölümdür. 2 numarayla gösterilen bölüm ise geri, ileri ve yukarı düğmeleri, şuradan da görebilirsiniz, düğmelerini gösteren bölüm. Üçüncüsü ise şerittir. Aslında bu Windows 7 ve sonrasında gelen bir menü özelliği. Burada da dosyanın, klasörlerin, özellikle klasörlerin görünümüyle ilgili bir takım ayarları yapmaya çalıştığımız uzunca bir şeritten bahsediyoruz. Bir diğer bölme ise 4 numaralı bölme ki o da adres çubuğu ve tam olarak adres çubuğunun yaptığı şey şu an hangi konumda olduğumuzu gösteriyor. Mesela ekranda bilgisayar ve belgeler adresinde olduğumuzu görebiliyoruz.
5 numaralı bölüm ise dosya listesini göstermektedir. Bulunduğumuz adreste hangi dosyaların bulunduğunu 5 numaralı alandan görebiliyoruz. 6 numaralı bölüm ise temelde bu dosyalara ait öz niteliklerin başlıklarını barındırır. Şurada görmüş olduğunuz üzere mesela örneğin şurada tür şeklinde görebilirsiniz. 7 numarada ise arama alanı görebilirsiniz. Bu arama alanında siz bulmaya çalıştığınız dosyaların bir takım isimlerini yazarak aslında aramanızı gerçekleştirebilirsiniz. 8 numaralı bölme ise durum çubuğu dediğimiz bölme ve burada aslında ne olup bittiğini küçük küçük notlarla belirtilen bölge olarak tanımlayabiliriz. 9 numaralı bölme ise ayrıntılar ya da ön izleme bölgesidir. Seçili olan dosyayla ilgili temel bilgilerin yer aldığı bölge 9 numarayla işaretlenmiş ayrıntılar veya ön izleme bölgesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Dilerseniz 7 numaralı olan arama kutusuna biraz daha yakından bakalım. Arama filtreleri bir dosya veya klasörün belirli bir özelliğine göre arama yapılmasını sağlar. Arama kutusunda arama yapmak için istediğiniz ifadeyi yazıp Enter tuşunu kullanmanız yeterlidir. Fakat birkaç özellik bulunmaktadır. Aranan dosya adı tam olarak bilinmiyorsa yıldız veya soru işareti olan iki joker karakter kullanılabilir. Bunların bir farkı var. Yıldız karakteri bilinmeyen bir grup karakteri ifade ederken soru işareti karakteri sadece tek bir karakteri temsil ederek arama yapmamızı sağlar. Burada arama araçlarının bağlamsal sekmesinde de nasıl arama yapacağımızı görebilirsiniz. Tüm alt klasörlerde türe göre, boyuta göre şeklinde birçok filtre kullanabilirsiniz. Bir de dilerseniz bu şerit yapısındaki ana gruplara bakalım. Orada giriş, paylaş ve görünüm şeklinde 3 tane sekme vardır. Aslında bu giriş sekmesinde pano, düzenle, yeni, aç, seç gibi birçok özellik bulunur. Paylaş sekmesinde ise gönder ya da bununla paylaş gibi ifadeler görebilirsiniz. Bu aslında dosyamızı e-mail yoluyla ya da başka yollarla paylaşmamız için sunulmuş bir kısa yoldur. Görünüm sekmesinde ise bölmeler, düzen, geçerli görünüm, göster ya da gizle şeklinde bir takım seçenekler bizlere sunulur. Bunlar sayesinde biz dosyalarımızın nasıl görüntülenmesini istiyorsak o dosya listesi bölümünde bu seçenekleri kullanabiliyoruz.
Bilgisayar penceresinde listelenen sürücü isimlerinin üzerine sağ tıklanarak görüntülenen sağ tuş menüsünde bulunan özellikler seçeneği sürücü bilgilerinin yer aldığı bir iletişim kutusuna bizleri yönlendirir. Zaten bu bilgisayara sağ tıklayıp özellikleri seçerek biz bilgisayarımızla ilgili temel özelliklere de ulaşabiliriz. Ne kadar alanımız kaldı, ne kadar alan kullandık, türümüz ne, hatta dosya sistemimiz ne şeklinde birçok bilgiyi buradan alabiliriz. Masaüstümüzün bir bileşeni de geri dönüşüm kutusudur. Aslında bu birçok uygulamada hayat kurtarır. Çünkü birçok projede dosyaların yanlış silinmesinden dolayı ciddi hasarlar meydana gelmektedir. Windows çöp kutusu sayesinde silinen dosyaların tekrar geri alınabilmesini sağlar. Eğer bir dosyayı çöp kutusuna göndermeden silmek istiyorsak bu kez silme eylemini Shift tuşuna basılı tutarak gerçekleştiriyoruz. Aslında biz geri dönüşüm kutusundaki şu an ekranda görebilirsiniz dosyalarımızı listeleyebiliyoruz. İhtiyaç duyduğumuzda da bunları geri alabiliyoruz. Aslında biz geri dönüşüm kutusunun özelliklerini de belirleyebiliyoruz. Acaba biz ona ne kadar bir kapasite ayırmamız gerekiyor? Bunu da geri dönüşüm ayarlarından, geri dönüşüm kutusu özelliklerinden gayet belirleyebiliyoruz. Evet, Windows 10'a giriş yaptığımız bu ünitede temel olarak sürücü, klasör ve dosya kavramlarına değindik. Windows 10'un dokunmatik ekran desteği, 10 arayüzünün temel bileşenleri, Microsoft Store dediğimiz mağaza uygulaması, ekran kilidi ve resimli parola ve aygıt uyumluluğu konusunda oldukça başarılı olduğunu söyledik. Ayrıca Windows 10'u kişiselleştirme yapabileceğimizi, bunu yaparken de masa üstünde bir takım işlemler gerçekleştirebileceğimizden bahsettik. Aynı zamanda bilgisayar sekmesine tıkladığımızda açılan ekranın ana bölmelerinden bahsederek özellikle arama ve şerit bölmesini detaylarıyla inceledik. Bir başka derste görüşmek üzere, hoşça kalın.